Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Schneider marka Zelio Soft ile yıldız üçgen kumanda devresi nasıl yapılır detaylı bir şekilde hem uygulamasını hem de proje üzerinden çizimini sizlere göstereceğim. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle programımıza çift tıklayarak programı açıyoruz. Programı açtığımızda yeni bir sayfa oluşturmak için şuradaki Create New Program kısmına buraya basıyoruz. Daha sonra bizim elimizde hangi modelimiz var ise akıllı röleden bunu seçiyoruz. Bizdeki şuradaki ve şu modeli olan elimizde mevcuttur. Bunu da şimdi videonun sağ köşesinde şuradaki kodu sizlere göstereceğim. Seçtikten sonra sonraki tuşa basarak programımızı yazacak olan sayfamız çıkmaktadır. Sistemimizi öncelikle isimlendirme yapalım. Biz buradaki input kısımlarına sırasıyla kumanda devresi oluşturacakmış gibi sırasıyla isimleri yazıyoruz. Stop butonu, I iki start butonu, I üç bizim sistemimize artık input olarak dışarıdan bir komut gelecek ise bunu yazacağız. Eğer gelmeyecek ise biz buradan sistemimizi durdurmuş olacağız. I üçe ise normalde kumanda devresi termik rölede mi kullanacağız? Termik röleyi kumanda devresi üzerinden yaparak da kullanabiliriz. Direkt buraya input olarak da verebiliriz. Biz termimizde buraya input olarak vereceğiz. Buraya da termik röle diyoruz. Inputlarımızı hazır ettik. Şimdi outputlarımıza baktığımız zaman bu bizim yıldız üçgen kontaktöründe M kontaktörümüz. Yani bizim ana kontaktörümüz. Daha sonra yıldız kontaktörünü yazıyoruz. Yıldız kontaktörü. En son ise üçgen kontaktörümüzü yazalım. Devremizde bir tane zaman rölesi olacağı için biz buradan T birde zaman rölesi yapalım. Şimdi devremize başlayalım. İlk önce bizim sistemimizi durduracak olan stop butonun kontağını koyuyoruz. Şöyle bunu getirip buraya koyuyoruz. Şimdi şuradaki zarfa bastığımız zaman stop butonu olduğunu görüyoruz. Stop butonları normalde sahada kapalı kontaktır. Ama P L C sistemlerde ya da akıllı röle sistemlerinde burada açık kontaktır. Bunun nedeni ise sahada kapalı kontak olduğunda buraya P L C'mizi gönderecek ve bizim bu kontağımızı kapatacaktır. Biz stop butonuna bastığımız zaman buradaki kontağını açacak. Açınca ise bizim sistemimizi durduracaktır. Bu nedenle stop butonları buraya açık kontak yazılmaktadır.
Daha sonra termik rölemizi ekliyoruz. Şuraya I üç. Termik rölemizde sağdan yine kapalı kontak kullanacağımızdan dolayı buraya termik rölemiz yazıyor. Burasını biz açık kontak kullanacağız. Biz eğer termik rölenin sağdan açık kontağını kullansaydık buradaki kapalı kontağını kullanmamız gerekecekti. Ardından sistem artık çalıştıracak olan start butonunu devam ettiriyoruz. Bu da zaten baktığınız zaman start butonu. Daha sonra ilave bir malzeme koymayacağımızdan dolayı biz buralara devam ediyoruz ve en son bizim M kontaktör çalışacağı için şuradan M kontaktörünü getiriyoruz. M kontaktörü. Buraya da açıklama yazabiliriz. Ana kontaktör. M kontaktör çektiği zaman bizim sistemimizin mühürleme yapması gerekiyor. Çünkü biz stop butonu kullanıyoruz. Bu nedenle şu aradan bir tane kablomuzu alıyoruz. Şuraya biz M kontaktörünün açık kontağını koyuyoruz. M kontaktörünün açık kontağı ve devremizi tamamlattırıyoruz. Daha sonra devremizi biz buradan devam ettireceğiz. Burayı ise şöyle devremizi devam ettiriyoruz. Aynı zamanda zaman rölesinin enerjilenmesi gerekiyor. Biz zaman rölesini sağda kullanmıyoruz. Biz burada P L C'nin yani Schneider marka akıllı rölenin zaman rölesini kullanacağız. O yüzden buradaki T'yi buraya getiriyoruz. Buraya zaman rölesini kullandık. Açıklama yazıyoruz. Yıldızdan üçgene geçirecek olan zaman rölesi. Yani istediğiniz açıklamaları buralara yazabilirsiniz. Biz daha sonra buradaki zaman rölesini seçeceğiz. Daha sonra devremiz biz buradan devam ediyoruz. İlk önce bizim yıldız kontaktörü çekecektir. Ama devremizi yine koruma amacıyla biz kontak kullanacağız. Neyin mi? Önce üçgen kontaktörünün kapalı kontağını kullanacağız. Üçgen kontaktörümüz bu. Sağ tuş yapıyoruz. Normal close, kapalı kontak. Niye mi? Üçgen kontaktörünün kapalı kontağını kullanıyoruz. Üçgen kontaktör çektiği zaman yıldız kontaktörün devreye girmemesi adına biz üçgen kontaktörün kapalı kontağını kullanıyoruz. Daha sonra buraya zaman rölesini, zaman rölesine geliyoruz. Şöyle getiriyoruz. Zaman rölesi kapalı kontağını kullanıyoruz. Şöyle normal'ı close. Kullanacağımız zaman rölesine göre burada açık kontak ya da kapalı kontağı seçebilirsiniz. Artık buraya geliyoruz. Buraya ise artık biz yıldız kontaktörümüzü koyuyoruz. Zarfımızı açtık. Yıldız kontaktörü. Devremize devam ediyoruz. Artık yıldız kontaktöründen sonra üçgen kontaktörünü devre yapacağız. Bu nedenle biz de buraya yıldız kontaktörünün kapalı kontağını koyuyoruz. Burası açık kontak, sağ tuş, normal close, kapalı kontak. Yıldız kontaktör çektiği zaman buradaki kontağı açacak ve bizim üçgen kontaktör devreye girmesine izin vermeyecektir. Sistemimizde ise yıldız kontaktörü önce devreye girecek. Ayarlanan süre sonunda ise üçgen kontaktör devreye girecektir. Bu nedenle biz buraya zaman rölesi açık kontağını koyuyoruz. Zaman rölesinin açık kontağı. Devremizi çalıştıracak olan ise buradaki üçgen kontaktörümüz. Bunu da şöyle getiriyoruz. Üçgen kontaktörümüz. Şu an devremiz hazır. Biz ne mi yaptık? Sağdaki stop butonumuz bizim kapalı kontaktı. Biz akıllı röleye açık kontak kullandık. Nedeni ise sağdaki kapalı kontak olduğundan dolayı bizim akıllı rölenin I bir kontağına pulse gelecek. Geldiğinden dolayı bu kapatacak. Sistemin çalışmasına izin verecektir. Termik rölemizi biz sağda kapalı kontak kullanıyoruz. O da input üçe giriş verdiğinden dolayı bu da kapatacak ve sistemin çalışmasına izin verecektir. Start butonlarına açık kontak kullanıyoruz. Sağda da açık kontak. Bastığımız zaman sağda kontağını kapatıyor ve bizim akıllı rölemize de kontağını kapatarak M kontaktörünü devreye sokuyor. Ardından M kontaktör devreye girince buradaki kontağını kapatacak ve kendi üzerinden mühürlemesini gerçekleştirecektir. Aynı esnada zaman rölesi de devreye girecektir. Zaman rölesinden sonra bizim buradaki kapalı kontaklarımız üçgen kontaktörü çekmiyorsa buradaki kontak kapalı olacak ve elektrik gerilimi zaman rölesi kapalı kontak ucuna gelecektir. Burada da zaman rölesi ilk etapta kontağını açmayacak. Daha sonra saydığı süre kadar yıldız kontaktörünü çektirecektir. Zaman rölesi ayarlanan süre sonunda buradaki kontağını açacak, buradaki kontağını kapatacaktır. Yıldız kontaktörü devre dışı olduğundan dolayı açmış olduğu kontağını geri bırakacak ve elektrik gerilimi buradan geçerek üçgen kontaktör çalışacaktır. Buralara da açıklama yazalım. Burası yıldız kontaktörü devresi, üçgen kontaktörü devresi. Şimdi ne kaldı? Zaman rölesi seçimine kaldı. Zaman rölesi çift tıklıyoruz. Çift tıkladığımız zaman bizim burada zaman rölesi fonksiyonları devreye gelmektedir. Biz sistemimizde yıldız kontaktörü önünde kapalı kontak, üçgen kontaktörü önünde açık kontak kullandığımızdan dolayı şu fonksiyon A'yı kullanacağız. Burada ise biz bunu açık kontak yapıp bunu da kapalı kontak yapsaydık bu sefer ise function B kısmını kullanacaktık. Biz şu anda A'yı kullandık. Burada ise biz artık on saniye olarak ayarlıyoruz. on saniye. Burada saniye, saat, dakika cinsinde ayarlayabiliyorsunuz. Ok dedik. on saniyede ayarladık. Şimdi şuradaki S'ye basıyoruz. Simülasyon kısmına girdik.
Run'a basarak da artık enerjimizi vermiş bulunmaktayız. Daha sonra şurada biz kontaklarımızı çıkartalım. Inputlar, outputlar. Şimdi burada ise bakın on saniye olarak gözükmekte. Biz start'a bastığımız zaman şurada on saniye sayacak ve zaman arası kontaklarını değiştirecektir. İlk önce önce bizim stop butonu input birdi. Biz stop butonu sağda kapalı kontak olduğundan dolayı bu şekilde basılı tutuyoruz. Termik rölemiz de kurulu ise bizim kontak kapalı olacağından dolayı bunu da böyle kapatıyoruz. Start butonu girişine kadar enerji geliyor. Biz input ikiye yani start'a bastığımız zaman enerji gelecek. Elimizi çekiyoruz. Kendi kontağı üzerinden mühürleme yapıyor. Ana kontaktör çekiyor, zaman arası çekiyor, yıldız kontaktör çekiyor. Burada süreyi sayıyordu. Süre saydıktan sonra ise üçgen kontaktörünü devreye soktu. Q üç bizim üçgen kontaktörü. Bakın Q üçe şu an çıkış veriyor. Q bir ise ana kontaktörümüz. Burada da Q birin ışığı yanmaktadır. Şimdi stop'a basıyorum. Sistemi durdurdum. Stop'a tekrar bastım. Bizim sistemimizi kurdu. Start'a bastığımız zaman devre çalışmaya başladı. Elimizi start'tan çekiyoruz. Mühürlüyor. Kontaktörümüz çalışıyor. Burada ise süre sayıyor. Yıldızdan üçgene geçiriyor. Sistem bakın bu şekilde. Bir kere daha deneyelim. Stop'a bastık. Tekrar stop'u kurduk. Elimizi bıraktık yani stop'tan. Start'a bastık. M kontaktör çekti. Yıldız kontaktör çekti. Burada on saniye sayıyor. on saniye sonra buradaki zaman arası kontakları yer değişerek bizim yıldızdan üçgene geçiyor. Tekrar stop yapıyorum ve en son ise tekrardan bir start yaparak sistemi çalıştırıyoruz. Burada görüyoruz M kontaktörü, yıldız kontaktörü on saniye sonra yıldızı bırakacak. Buradaki üçgen kontaktörünü devreye sokacaktır. Görmüş olduğunuz gibi sistem bu şekilde çalışıyor. Şimdi sistemi akıllı rölemize yükleyelim ve uygulamasına geçelim. Hazırlamış olduğumuz yazılımı akıllı rölemize yüklüyoruz. Yüklemeden önce bağlantı kablosunu bağlıyoruz. Akıllı rölemizin giriş beslemesini veriyoruz. Daha sonra şuradaki transfer yazısına tıklıyoruz. Karşımıza çıkan bu transfer programdan bizim burada iki tane seçeneğimiz mevcut. Bir tanesi bilgisayardan modülü yükleme, ikincisi ise modülden bilgisayara programı çekmek için kullanılan sekmemizdir. Biz hazırlamış olduğumuz yazılımı bilgisayardan modülü yükleyeceğimiz için buradaki sekmeyi tıklıyoruz. Tıkladığımızda bize karşımıza bu şekilde sayfamız çıkmaktadır. Biz evet diyoruz. Karşımıza bu çıkıyor. Biz sistemimizi yüklemek için şuradaki run modu yani hazır modunda yükle diyerek ok tuşuna basıyoruz. Burada bize diyor ki programı artık biz kaydedelim mi? Biz masa üstüne yıldız üçgen kumanda devresi diye kaydediyoruz. Siz istiyorsanız kaydetmeden de devam edebilirsiniz. Kaydet dedik. Biz burada artık programı yükleyelim mi diyor. Evet diyoruz ve şu anda programımız yükleniyor. Program yüklemesi ortalama on on beş saniye yirmi saniye civarında sürmektedir.
Program yüklemesi şu anda gerçekleştirildi. Sahadan denerken buradan da sizlere görseli gerçekleştireceğiz. Şuradaki büyüteçe basıyoruz. Ya biz bunu online izleme olarak da sizlere buradaki programı göstereceğim. Şu an online bağlanmaya çalışıyor. Şu an artık sistemimiz online. Biz sahadan hangi kontağa basarsak buralardan sistemimizi göreceğiz. Kumanda devresi enerji vermediğimizden dolayı stop butonuna ve termik röle şu anda inputları gelmiyor. Şimdi kumanda sigortasını açarak devremizi deneyelim.
Uygulamamıza geçtiğimiz zaman bizim akrolemizi, sistemimizi biz buraya kurduk. Normalde sistemin şuradaki klemensleri bozulmaması adına, çünkü ben sadece sizlere video çekiyorum. Tek seferde kullanım yapmadığımdan dolayı vidalar bozulmaması için inputlarına klemens koydum. Outputlarına ise şu şekilde röleler koydum. Siz normalde sistemimizi yapacağınız zaman inputlar şu üst kısma giriş yapıyorsunuz. Outputlar ise çıkışlarını alarak kontaktörleri besliyorsunuz. Ben ise burada sistemi buradaki kontaklardan röleleri çektirdim. Röle kontakları üzerinden kontaktörlerimi çalıştıracağım. Burada kafa karışıklığı olmasını istemiyorum. Dipnot olarak söylemek istedim. Şimdi kumanda sigortamızdan kablo çıkartıyoruz. Kumanda sigortasından üç tane kablo çıkartıyorum. Bunların bir tanesi stop butonun girişine, bir tanesi start butonun girişine, üçüncüsü ise termik rölenin kapalı kontak girişine bağlayacağız. Şöyle üç tane kablomuzu tek seferde sigortadan çıkartıyorum. İlk kablomuzu stop butonunun kapalı kontak girişine bağlıyorum. İkinci kablomuzu start butonunun açık kontak girişine bağlıyorum. Üçüncü kablomuzu ise termik rölemizin doksan beş N C ucuna bağlıyorum.
Bu işlemlerden sonra stop butonunun, start butonunun ve termik rölenin kontaklarından artık akıllı rölemizin input kısmına giriş sağlayacağız. Şimdi stop butonu kapalı kontak çıkışından kablomuzu çıkartıyoruz. Bunu input bir kısmına bağlıyoruz. Stop butonundan çıkan kapalı kontak, stop'un kapalı kontağından çıkan kablomuzu input bir kısmına bağlıyoruz. Bizim input birimiz burası. Biz buraya bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Input biri bağladık. Start butonumuzun açık kontak ucundan çıkıyoruz. Çıktığımız bu kabloyu ise input iki kısmına bağlıyoruz. Bizim input iki burasıydı. Buraya bağlantı yapıyoruz. Klemens ise bu ikinci klemensimiz input iki klemensiydi. Buraya bağlıyoruz. Termik rölemizin doksan altı N C ucundan çıkıyoruz. Akıllı rölemizin input üç kısmına bağlıyoruz. Input üç bizim şuradaki üçüncü klemensimizi buraya bağlıyoruz. Kumanda sigortasından bir tane kablo çıkartıyorum. Bunu ise rölelerin kom uçlarına giriş yapacağım. Normalde kumanda sigortasından çıktığımız kabloyu biz buradaki Q birin bir L yazan Q ikinin buradaki bir L, bu bir L'lere biz faz girişini sağlamamız gerekiyordu. Biz bunu ise röleler üzerinden gerçekleştirdik. Bizim çıkışlarımız röle çekiyor. Aynı mantık. Şimdi rölenin kom uçlarına kumanda sigortasından çıkan kablomuzu köprü şeklinde atacağız. N O'larından ise kontaktörlerimizi bağlayacağız. Kumanda sigortasına gelen kablomuzu bizim şuradaki on bir nolu uçlarımız kom uçları. Bizim akıllı rölemizde dört tane Q çıkışı mevcuttur. Yani output'u mevcuttur. O yüzden de biz de Q bir, Q iki, Q üç, Q dört olarak sıralandırdık. Biz buraya girişimizi yapıyoruz. Aynı esnada bir tane daha kablo bağlayacağım. Birbirlerine atlamalı şekilde bağlantısını gerçekleştireceğiz. Q birin ortak ucuna girdik. Buradan çıkıyoruz. Q ikinin ortak ucuna gireceğiz. Buraya bir tane daha kablo bağlayacağım. Q ikinin kom ucuna da bir tane daha kablo bağlıyorum. Aynı akıllı rölede bağlantıyı bu şekilde yapıyoruz. Yani bir L'lere faz veriyoruz. Buradan çıkıyoruz. Biz sadece üç tane çıkış kullandığımızdan dolayı Q üçün buraya bağlıyorum. Yani kom ucuna bağlıyorum.
Kom bağlantıları bitti. Bizim şimdi sistemde Q bir M kontaktörüydü. on dört nolu açık kontağımızdan çıkıyoruz. Q bir olan, bağlanacak olan M kontaktörümüzün A bir ucuna bağlıyoruz. Q bir ucundan çıkan kablomuzu M kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. A bir ucuna bağladık. Q ikiden çıkacak olan bizim yıldız kontaktörün A birine gidecek olan kablomuzdu. Biz şimdi rölemizin açık kontağından çıkıyoruz. Yıldız kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. Soldakini yıldız, sağdakini ise üçgen yapalım. Biz şimdi Q iki ucundan çıkmış olduğumuz kablomuzu yıldız kontaktörünün A bir ucuna bağlıyorum. Q üç ucundan çıktığımız, yani şuradaki kontaktan çıkıyoruz. Üçgen kontaktörünün A bir ucuna bağlıyoruz. Üçgen kontaktörümüz bizim buydu. Bunun ise A birine bağlıyoruz. Son olarak M kontaktörünün, yıldız kontaktörünün ve üçgen kontaktörünün A ikilerine nötr bağlantısını gerçekleştireceğiz. Üçgen kontaktörün A ikisine mavi kablomuzu bağlıyoruz. Buradan çıktığım kabloyu yıldız kontaktörünün A ikisine getiriyorum. Yıldız kontaktörün A ikisine bir tane daha mavi kablo bağlıyorum. Yıldız kontaktöründen çıkan kablomuzu ise ana kontaktörümüzün A iki ucuna getiriyorum. Ana kontaktörünün A iki ucuna bir tane daha kablo getiriyorum. Bunu ise nötr dağıtım klemensine bağlıyorum. Bu gelen kablomuz bizim ana kontaktörün A ikisinden gelen nötr kablomuzdu. Burası ise bizim nötr dağıtım klemensimiz. Biz şuradaki nötr dağıtım klemensindeki uca bağlıyoruz.
Hazırlamış olduğumuz yazılımı akıllı rölemize yüklüyoruz. Yüklemeden önce bağlantı kablosunu bağlıyoruz. Akıllı rölemizin giriş beslemesini veriyoruz. Daha sonra şuradaki transfer yazısına tıklıyoruz. Karşımıza çıkan bu transfer programdan bizim burada iki tane seçeneğimiz mevcut. Bir tanesi bilgisayardan modülü yükleme, ikincisi ise modülden bilgisayara programı çekmek için kullanılan sekmemizdir. Biz hazırlamış olduğumuz yazılımı bilgisayardan modülü yükleyeceğimiz için buradaki sekmeyi tıklıyoruz. Tıkladığımızda bize karşımıza bu şekilde sayfamız çıkmaktadır. Biz evet diyoruz.
Karşımıza bu çıkıyor. Biz sistemimizi yüklemek için şuradaki run modu, yani hazır modunda yükle diyerek ok tuşuna basıyoruz. Burada bize diyor ki programı artık biz kaydedelim mi? Biz masa üstüne yıldız üçgen kumanda devresi diye kaydediyoruz. Siz istiyorsanız kaydetmeden de devam edebilirsiniz. Kaydet dedik. Biz burada artık programı yükleyelim mi diyor. Evet diyoruz ve şu anda programımız yükleniyor. Program yüklemesi ortalama on on beş saniye yirmi saniye civarında sürmektedir. Program yüklemesi şu anda gerçekleştirildi. Sahadan denerken buradan da sizlere görseli gerçekleştireceğiz. Şuradaki büyüteçe basıyoruz. Ya biz bunu online izleme olarak da sizlere buradaki programı göstereceğim. Şu an online bağlanmaya çalışıyor. Şu an artık sistemimiz online. Biz sahadan hangi kontağa basarsak buralardan sistemimizi göreceğiz. Kumanda devresi enerji vermediğimizden dolayı stop butonuna ve termik röle şu anda inputları gelmiyor. Şimdi kumanda sigortasını açarak devremizi deneyelim.
Sizlere hem simülasyondan hem de buradaki uygulama görselinden videomuzu oluşturduk. Şimdi kumanda sigortalarımı kaldırdım. Kaldırdığım gibi görmüş olduğunuz gibi stop butonu ve termik röleni kırmızı oldu. Simülasyonu sağ alt köşeye yerleştirmeye çalışacağım. Biz start butonuna bastığımız zaman simülasyondan da izleyebilirsiniz. Start butonunun kontağı kapanacak. Kapandı. Elimi çektim. Eski halini aldı ve mühürleme üzerinden sistemimizi çalıştırıyorum. Daha sonra on saniye ayarlamıştık. on saniye sonra ise görmüş olduğunuz gibi yıldız kontaktörünü devreye sokmaktadır. Stop'a bastığımız zaman ise sistem duracaktır. Ya da termik rölemiz hataya geçiyorsa bu şekilde sistemi durduracaktır. Şimdi tekrardan start'a basıyorum. Start'a bastım. M kontaktörü ve yıldız kontaktörü çekti. on saniye sonra M kontaktörü devreye çekmeye devam ediyor. Üçgen kontaktörü devreye gidiyor. Ta ki stop butonuna basana kadar ya da motor aşırı akım çekene kadar sistemimiz çalışıyor. Şimdi ise bakın simülasyona bakabilirsiniz. Stop butonuna basacağım.
Stop butonuna bastım, sistemimiz durdu. Sistemimizi şimdi geniş kapsamlı gösteriyorum. Start'a bastım. M kontaktörümüz ve yıldız kontaktörümüz çekti. Akıllı röle içerisindeki zaman rölesi sayıyor. on saniye sonra ise yıldız iptal ediyor. Üçgen kontaktörünü devreye sokuyor. Bir stop basarsak sistemimiz durmaktadır. Start'a basıyoruz. Tekrar aynı işlemi gerçekleştiriyor. Eğer bizim motorumuz aşırı akım çekiyor ise herhangi bir fonksiyonda kalsa dahi stop'a basarak sistemimizi durduruyor. Start'a bastık, sistemimiz çalıştı. on saniye sonra ise yıldızı iptal edip üçgen kontaktörüne geçecektir. Aynı işlemi şu anda simülasyonu zaten sizler de görebiliyorsunuz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.